Çocuklar merhaba. Bu videoda tartma ile ilgili problemler çözeceğiz. Hemen başlayalım. Beni dikkatle dinleyin. Gerekirse videoyu durdurarak kendiniz çözmeye çalışın. Eğer yapamazsanız videoyu devam ettirerek benim çözümümü izlersiniz çocuklar. Her zaman söylediğimiz gibi matematik izleyerek çalışılmaz. Mutlaka çözmeye çalışacaksınız. İlk sorumuzla başlıyoruz. Kütlesi 400 gram olan elma 1 kilogramdan ne kadar azdır? 1 kilogramdan bunun ne kadar az olduğunu bulmak istiyorum. Ama 1 kilogramdan 400 gramı çıkaramam. Neden çıkaramam? Çünkü kilogramdan gram çıkmaz. İkisinin birimi de aynı olması gerekiyor. 1 kilogram 1 gram olduğu zaman çıkarma ya da toplama işlemi yapılamaz çocuklar. Benim ne yapmam gerekiyor? 1 kilogramı grama çevirmem gerekiyor. 1 kilogram kaç gram? 1 kilogram 1000 gram eder çocuklar. 1000 gramdan 400 gramı çıkartarak ne kadar az olduğunu bulabilirim. 1000 gramdan 400'ü çıkarıyorum. 600 gram kadar azmış çocuklar. Bir toplama ya da çıkarma işlemi yapabilmeniz için ikisinin biriminin de aynı olması gerekiyor. Çünkü ikisi gram olursa çıkarabilirsiniz. İkisi gram olursa toplayabilirsiniz. 1 kilogram 1 gram toplanmaz. Çocuklar, buna dikkat edelim. İkinci sorumuza geçelim. Bir karpuz tartılınca 5 kilogram 65 gram gelmektedir. Karpuz kaç gram gelmektedir diye bize soruyor çocuklar. Yapacağımız iş 5 kilogram 65 gramın hepsini grama çevirmektir çocuklar. Burada 5 kilogramın grama çevrilmesi gerekiyor. Bu zaten gram şeklinde. Bunu çevirmemize gerek yok. 5 kilogram kaç gram ediyor? 5 kilogram 5000 gram ediyor çocuklar. 5000 gram burada var. 65 de burada var. Cevabımız ne olacak? 5065 gram olacaktır. Bu zaten gram. Bunu çevirmenize gerek yok. 5 kilogramı grama çevireceksiniz. Sonra ikisini toplayacaksınız. 5 kilogram 5000 gram ediyor. 65 gram da burada var. 5065 gram kadar bir kütlesi varmış karpuzumuzun. Üçüncü sorumuza geçelim. Marketten alınan şeker 4 kilogramdan 350 gram azdır. Şekerin kütlesi kaç kilogram, kaç gramdır diye bize soruyor çocuklar. 4 kilogramdan 350 gram azmış. Ben 4 kilogramı grama çevirmem lazım ki çıkarma işlemini yapabileyim. 4 kilogram ne eder çocuklar? 4 kilogram 4000 gram demektir. Şimdi ben 4000 gramdan 350 gramı çıkarabilirim. 4000 kilogramdan 350 gramı çıkarıyorum.
Hadi bakalım. 0, 10'dan 5 çıktı 5. Burada kaldı 9. 9'dan 3 çıktı 6. 3650 gram. Buna dikkat ediyoruz. Çünkü 4000'i grama çevirdiğimize göre bu da 3'ü çıkardığımız 350 de gram olduğuna göre cevabım da gram olarak çıkıyor. 3650 gramda kaç kilogram kaç gram var? Onu da bulalım. Tabii ki 1000'e bölerek bulacağız. Daha önce anlattığım videodaki gibi 1000'e bölmenin kısa yolu nedir? Buradan itibaren virgülle ayırıyorsunuz. 1, 2, 3. 3 tane ayırdığım zaman 1000'e bölmüş oluyorum. Burası tam kısmını, burası da kalan kısmını gösteriyor. Demek ki bu 3 kilogram 650 gram demektir çocuklar. Dördüncü sorumuza geçelim. Bir pakette 600 gram nohut vardır. Annem 25 paket nohut aldı. Alınan nohutlar kaç kilogramdır diye bize soruyor. Şimdi bir pakette 600 gram var. 25 pakette 25 tane 600 olacaktır. Birinci pakette 600, ikinci de 600, üçüncü de 600. 25 tane 600'ü bulmamız lazım. Hemen 25 ile 600'ü çarpalım. 600'ün sıfırlarını kenara koyuyorum. Sonra yine yerine koyacağım. 6 kere 5 30, 6 kere 2 12, 13, 14, 15. Sıfırları da yerine koydum. 15.000 gram. Ama bize ne soruyor? Buna dikkat etmeliyiz. Kilogram olarak soruyor. O zaman benim ne yapmam lazım? Bunu kilograma çevirmem lazım. Gramı kilograma çevirmenin yolu neydi? 1000 tane gram birleşerek kilogram olduğuna göre gramı kilograma çevirmek için 1000'e bölmeliyim. 1000'e bölmenin kısa yolu nedir? Ya sıfırları silersin ya da şuradan itibaren sayarsın. 1, 2, 3. 3 tane saydıktan sonra virgül koyuyorum. 15 kilogram, gramı da yok. Kalan kısmı da yok. Şuradan gördüğünüz gibi. Beşinci sorumuza geçelim. Bir kömür deposunda 50 çuval kömür vardır. Her çuval 45 kilogram geldiğine göre depoda kaç ton kaç kilogram kömür vardır diye bize soruyor. Ne yapıyoruz hemen? 50 tane çuval var. Her biri de 45 kilogram geldiğine göre hemen çarpmamız gerekiyor. 45 tane 50 ya da 50 tane 45. 5 kere 5 25 elde var. 2, 4 kere 5 20, 22. Sıfırı koyuyorum. Bulduğumuz cevap kilogramdır. Çünkü 45 kilogramdı. Bu kilogram olduğuna göre cevabım da kilogram olacaktır çocuklar. 2250 kilogramlık bir kömür var. Ama bize bunu ne olarak soruyor? Tona çevirmemizi istiyor. Tona çevirmek için ne dedik? 1000 tane kilogram bir araya gelirse tonu oluşturuyor. Çünkü ton büyük bir ağırlık birimidir. Bunu 1000'e bölerek bulacağım. 1000'e bölmenin kısa yolu neydi? 1000'in 3 tane sıfırı olduğu için 3 basamak gidiyorum. 1, 2, 3. Binde 3 tane sıfır vardır. Ve 3 tane sıfır olduğu için de 3 tane içeriye doğru gidiyorsunuz. Ve 2 Kilogram, 250 gram olarak, pardon 2 ton ve 250 kilogram olarak cevabımızı buluyorsunuz çocuklar. İsterseniz bölebilirsiniz bunu, yine böyle çıkacaktır cevabınız. 2 ton bir de 250 kilogram olarak bulmanız gerekiyor. 6. soruya geçelim. Bir çiftçi 3 ton 25 kilogram kayısının 1 ton 75 kilogramını sattı. Geriye kaç ton kaç kilogram kayısı kaldı? Şimdi bunların benim kilograma çevirmem lazım ki çıkarmasını yapabileyim. 3 ton 25 kilogram diyor. Evet, 3 ton 25 kilogram ne eder? Bulalım. 3 ton kaç kilogram? Bunu kilograma çevirmeye çalışıyorum önce. 3 ton 3000 eder. 3000 kilogram. 25 de burada var. 3025 kilogram eder. Şimdi diğerini yapalım. 1 ton bir de 75 kilogramı çevirelim çocuklar. Bunu da kilograma çevirelim. 1 ton 1000, 75 de burada var. 1075 kilogram olduğunu görüyorsunuz. Ne yapacağım şimdi? Satılan kısmı çıkaracağım. Hemen çıkarıyorum. 3025'ten 1075'i çıkararak geriye ne kadar kayısı kaldığını bulacağım. 5'ten 5 çıktı 0, 12'den 7 çıktı 5, 9, 2'den 1 çıktı 1. 1. Bu ne olarak görünüyor? 1950 kilogram olarak görünüyor. Benden ne istiyor? Kaç ton, kaç kilogram diye soruyor. Tona çevirmek için biliyorsunuz kilogramların 1000 tanesi birleşince ton oluyordu. O zaman kilogramı tona çevirmek için 1000'e bölmem gerekiyor. O zaman ben ne yapacağım? 1000'e bölmenin de kolay yolu 1000'in 3 tane sıfırı olduğu için 1, 2, 3 tane sayıp buradan virgül koymaktır. O da 1 ton 950 kilogram olarak aklın yapılacaktır bu sorunun cevabı. 7. soruya geçelim. Bir marketteki 3 ton 500 kilogram unun 700 kilogramı satıldı. Geriye kaç kilogram, kaç gram un kaldı diye bize soruyor çocuklar. Hemen yapalım. 3 ton 500 gram 500 kilogramı ne yapacağım? Önce kilograma çevirmem gerekiyor. Bu kaç kilogram? 3 ton 3000, 500 de burada var. 3500 kilogram edecektir çocuklar. 3500 kilogramdan 700 kilogramı satılıyor. Hemen çıkarmasını yapalım. 3500'den 700'ü çıkarıyorum. Hemen çıkartalım. 15'ten 7 çıktı 8. 2800 kilogram kadar bir un kalmış çocuklar. 2800 kilogram da ne eder? Bu kilogram ve kaç gram olarak değil de şu soruda hata var. Kaç ton ve kaç Kilogram demesi gerekiyor. Bunu da tona çevirmemiz gerekiyor. Tona çevirmek için de 3 tanesinden sonra virgül koyacağız. 2 ton 800 kilogram olarak cevabımızı bulacağız çocuklar. 8. soruya geçelim. Ela Hanım 5 kilogram şekerin 2750 gramını kullandı. Buna göre geriye kalan şeker kaç kilogram kaç gramdır diye bize soruyor çocuklar. 5 kilogram şekerin 2750 gramını kullanmış. 5 kilogramı önce bulalım. 5 kilogram ne eder? 5000 gram eder çocuklar. 5000 grama çevirdikten sonra 2750'sini kullanmışsa bunu çıkarmam gerekiyor. 5000 gramdan 2750 gramı çıkartıyorum hemen. 0, 5, 2 ve 2. 2250 gram kadar bir un şeker kalıyor. Bu şekeri de bize kaç kilogram kaç gram olduğunu soruyor. Gramlardan da 1000 tanesi birleşip kilogram olduğuna göre bunu 1000'e bölmem gerekiyor. 1000'e bölerek kaç kilogram kaç gram olduğunu bulacağım. 1000'e bölmenin kısa yolu nedir? Sağdan itibaren 3 tane sayarım. 1, 2, 3 tane sayıyorum. 2 kilogram 250 gram olarak bulunmalıdır bu sorumuzun cevabı. 9. soruya geçelim. Babam marketten 3250 miligram kahve almıştır. Buna göre babam kaç gram kaç miligram kahve almıştır diye bize soruyor sorumuzda çocuklar. Şimdi burada 3250 miligram var. Çok basit bir soru. Biz miligramı grama çevirmenin yolunu biliyoruz. İçinde kaç tane gram, kaç tane miligram var onu bulalım çocuklar. Miligramlardan da 1000 tanesi birleşerek ne oluyordu? Gram oluyordu. Siz bunu 1000'e bölerek de yapabilirsiniz. Ama ben 1000'e bölmenin kısa yolunu biliyorum. 1, 2, 3 taneden sonra virgül koyuyorum. 3 gram 250 miligram olarak yapılması gerekiyor çocuklar bu sorumuzun. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Boş iken kütlesi 3500 kilogram olan kamyonet 5 ton 750 kilogram kamyonete 5 ton 750 kilogram yük konuluyor. Kamyonetin yükle birlikte kütlesi kaç kilogram olur diye bize soruyor. Başlangıçtaki kütlesi 3500'müş. Şimdi 5 ton 750 kilogramı da çevirmem lazım. Çünkü bize cevabı kilogram olarak soruyor. 3500 kilogram zaten.
Diğeri 5 ton 750 kilogram ne eder? 5 ton 750 kilogram. Hemen çevirelim. Kaç kilogram olduğunu bulalım. Bunu çevirmeye gerek yok. 5 tonu çevireceğim. 5 ton 5000 eder. 750 de burada var. 5750 kilogram edecektir. Hemen toplamasını yapıyorum. Şimdi yeni ağırlık yüklendikten sonra ağırlık ne olacak? Hemen bulalım. 7, 5 daha 12, 9250 kilogram olacaktır. Bize kilogram olduğu olarak sorduğu için tona çevirmeme gerek yok çocuklar. 11. soruya geçelim. Bir filin kütlesi 8725 kilogramdır. Buna göre bu filin kütlesi kaç ton kaç kilogramdır diye bize soruyor. Hemen sorumuzu yapalım. Bu filin kütlesini tona çevirmemizi istiyor. Yine çok kolay bir soru. 8725 kilogramı tona çevireceğim çocuklar. Bunu tona çevirmek için bildiğiniz gibi 1000'e bölmem gerekiyor. Çünkü 1000 tane kilogram bir araya gelerek tonu oluşturuyor. O zaman hemen 8725'i 1000'e bölelim. 1000'e bölmenin kısa yolu neydi? Sağdan itibaren 3 tane sayıyorum. 1, 2, 3 tane sayıyorum ve şuradan ayırıyorum. 8 ton 725 kilogram olarak yapılmalıdır bu sorumuzun cevabı. 12. soruya geçelim. Kütlesi 1 ton 750 kilogram olan otomobile kütleleri 35.000 gram, 70.000 gram, 65.000 gram, 85.000 gram olan 4 kişi biniyor. Son durumda otomobil tartıldığında kaç kilogram gelir diye bize soruyor. Cevabı ne olarak istiyor? Kilogram olarak istiyor. O zaman diğer bütün kütleleri kilograma çevirmeliyim. Bunu kilograma çevirelim. 1 ton 750 kilogramı kilograma çevirelim. Bu ne eder? 1750 kilogram eder. Çünkü 1 ton 1000 eder. 750 de burada var. 1750 kilogram eder. Şimdi bu 35.000 gram. 35.000 gram ne eder? O çevirelim. 35.000 gram. Gramı kilograma çevirmenin kolay yolu neydi? 1000'e bölmek. Çünkü 1000 tane gram bir araya gelerek neyi oluşturuyor? Kilogramı oluşturuyor. Hemen 1000'e bölüyorum. 1, 2, 3 taneden sonra 0 koyuyorum. 35 kilogram ediyor. Diğeri 70.000. 70.000 gramı da çevirelim kilograma. O da ne edecektir? 70 kilogram edecektir. 65.000 gramı çevirelim. 65.000 gramı çevirdiğimizde 65 kilogram edecektir. 85.000 gramı çevirelim. 85.000 gramı kilogramı çevirdiğimizde 85 kilogram edecektir. Hemen toplam ağırlığımızı bulalım. Aracımızın ağırlığı 1750 idi. 35 kilogram bir kişi bindi. 70 kilogram bir kişi bindi. 65 kilogram bir kişi bindi. 85 kilogram bir kişi bindi.
Topluyorum. 5, 10, 15. Elde var 1, 10, 15, 21, 29, bir de elde 30, elde var 3, 7, 3, 7, 8, 9, 10, elde var 1 ve 2. 2005 kilogramlık bir kütle oluşacaktır yeni durumda. Yani otomobil yeni durumda tartılırsa 2005 kilogramlık bir ağırlık olduğu görülecektir çocuklar. 13. sorumuza geçelim. Hülya Hanım marketten aldığı 10 kilogram unun 3250 gramını ekmek yapımında, 2 kilogram 750 gramını pasta yapımında kullandı. Buna göre geriye kalan un kaç kilogramdır diye bize soruyor. Şimdi 10 kilogramın 3250 gramını kullanıyor. Ama benim bunları çıkarmam için ikisini de aynı birim yapmam gerekiyor. 10 kilogramı grama çevirelim. 10 kilogram kaç gram? 10 kilogram tabii ki 1000 ile çarpılarak bulunuyor. Onu 1000 ile çarparsan 10.000 gram edecektir. 10.000 gram bir unu varmış Hülya Hanım'ın. Ne kadarını önce harcıyor? 3250'sini harcıyor. 3250'sini harcarsa bakalım ne kadar unu kalır? 5, burada kaldı 9, 7. Burada kaldı 9, 9'dan 3 çıktı. 7. 7750. Sonra ne yapıyor? 2 kilogram 750 gramını pasta yapımında kullanıyor. 2 kilogram 750 gram, bakın bu cevabımız gramdır. Bu gramından 2 kilogram 750 gramı çıkartmak istiyorsanız bunu da grama çevirmelisiniz. 2 kilogram 750 gram ne eder? 7750'den 2 kilogram 750 gramı çıkaralım. O da 2750 gram olacaktır çocuklar. Bunu da çıkaralım bakalım ne kadar? 5000 gram kadar bir un kalıyor. 5000 gram ne eder? 5 kilogram demektir. Gramı kilograma çevirmek için 1000'e böldüğümüzü hatırlatayım size. 14. sorumuza geçelim. Bir manav 108 kilogram armudu her biri 9 kilogram armut alabilen kasalara koyuyor. Bir kasa armudu 50 TL'den sattığına göre manav bu satıştan kaç lira kazanır diye bize soruyor. 108 kilogram armudu 9 kilogram alabilen kasalara koyuyorsa bir bakalım kaç kasa armut elde edilecektir. 108'i 9'a bölelim. Onun içinde 9 bir kere, 1 kere 9 9 çıkardım. 18, 18'de 9 2 kere, 2 kere 9 18, Çıkardım 0. 12 tane kasadan meydana geliyor. Her kasayı 50 liradan sattığına göre bir kasadan 50 lira kazanıyorsa 12 kasadan 12 tane 50 kazanacaktır. 5 kere 2 10, 5 kere 1 5 6, 600 TL'lik bir kazanç elde edecektir bu satıştan. Son sorumuza geçelim. 15 kilogram şeker her biri 2'de 1 kilogram şeker alabilen poşetlere konuyor. Bu iş için kaç poşet gerekir diye bize soruyor. Şimdi 15 kilogramın poşetlere ayrılması gibi bir işlem var. Bu işlemde ne yapacağız? Önce yarım kiloyu bulmamız lazım. Yarım kilogram kaç gram? Önce onu bulmamız lazım. 2'de 1 kilogram kaç gram onu bulalım. 2'de 1 kilogramın kaç gram olduğunu biliyorsunuz. Daha öncekinde söylemiştik. Çünkü 1 kilogram 1000 gramsa 2'de 1 kilogram da bunun yarıya bölünmesi demektir. Yani 500 gram olarak bulmuştuk diğer dersimizde. 2'de 1 kilogram 500 gramsa artık kalanını yapmak çok kolay. 15 kilogram nedir? 15 kilogram 500 gram alabilen poşetlere konuyor. Biz ne yapacağız? 15 kilogramı önce grama çevirmemiz lazım ki sonra bölmesini yapabilelim. 15 kilogram 15.000 gram demektir. 15.000 gramı 500'e 500'er 500'er paketlere ayırabilirim. Sizin bölme yapabilmeniz için ikisinin de biriminin aynı olması gerekir. 15 kilogramı 500 grama bölemezsiniz. Biri kilogram, biri gram. 15 kilogramı grama çevirdim. Ondan sonra bölmemi yapıyorum. Ne yapıyorum? Bölmenin kısa yolu sıfırların birbirini götürmesidir. Bu sıfır bunu götürür, bu sıfır bunu götürür. Geriye böyle bir durum kalır. 1'in içinde 5 yok. 15'te 5 3 kere, 3 kere 5 15 çıkardım. 0, 0 aşağı indirdim. 0'da 5 0 kere 0 kere 5 0 çıkardım. 0. 30 tane poşet gerekiyor çocuklar bana. Yani yapmanız gereken şey nedir? 2'de 1 kilogramın 500 gram olduğunu bilmeniz gerekiyor. 2'de 1 kilogram 500 gramdır. Çünkü 1 kilogram 1000 gramsa yarısı 500 gramdır. 2'de 1 ne demek? Yarıya bölmek demektir. Ne yapıyor? Bir poşetlere paylaştırma var. Paylaştırma nedir? Bölmedir. 15 kilogramı 500'er 500'er ayıracak. Ama 15 kilogramı grama böyle bölemem. 15 kilogramı da grama çeviririm. Ondan sonra bölme işlemimi yaparım. Ben de öyle yaptım ve 30 poşet olduğunu buldum çocuklar. Eğer videom size faydalı olduysa beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Eğer diğer videolarımdan da anında haberdar olmak istiyorsanız abone ol butonunun yanında bir zil butonu resmi var. O zil butonunu aktifleştirmeyi unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.